Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Birkaç bağlacımızın olduğu cümlelerimiz var. Birlikte bakalım. Almanca çalışırken kahve içiyorum. Burada arkadaşlar eş zamanla işaret ediyoruz. Während kullanıyoruz. Başlayalım. Während ich Deutsch lerne. Almanca çalışırken demiş olduk şimdi. Kahve içiyorum. Bir kahve içiyorum. Trinke ich bir kahve, einen Kaffee demiş olalım. Yani burada eş zamanlılık var. Almanca çalışırken bir yandan da ne yapıyormuşuz? Kahve içiyormuşuz. Şimdi diğerinde Almanca çalıştıktan sonra kahve içerim. Nachdem'li başka bir örneğimiz var arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Nachdem iki farklı şekilde kullanılabiliyor. Diğerinde Plusquamperfektle kullanmıştık. Burada direkt Perfektle kullanıyor olacağız. Nachdem ich Deutsch Perfekt yapacağız. Çalıştıktan sonra gelernt habe, trinke ich, burada Präsens yaptım artık. Einen Kaffee. Almanca çalışmadan önce kahve içerim. Burada da bevor ya da ehe ikisini de kullanabilirsiniz. Bevor ich Deutsch lerne, trinke ich einen Kaffee. Bakın gördüğünüz gibi bu bağlaçların hepsi während yüklem sonda, nachdem yüklem sonda, bevor yüklem sonda, yani ne demek? Hepsi yan cümle yapar. Bu durumda isterseniz ilk cümle olarak kullanırsınız, isterseniz ikinci tarafa da getirebilirsiniz arkadaşlar. Ve son cümlemiz kahve içmeyi severim. Ich trinke gern ya da gerne, ikisi de olur. Kaffee, gern bir şeyi severek yapmak anlamında kullanılıyor. Bu da bu cümlelerin yıldızı olsun diyelim. Während ich Deutsch lerne, trinke ich einen Kaffee. Nachdem ich Deutsch gelernt habe, Perfekt yaptık, trinke ich einen Kaffee. Bevor ich Deutsch lerne, trinke ich einen Kaffee. Tabi buradan da anlaşılacağı üzere ich trinke gern Kaffee. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.